Merhaba arkadaşlar, ben Mehmet. Yepyeni bir videoma daha hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte gece pazarı gelmiş. Bakalım gece pazarından bize ne, hangi skinleri verecek? Daha çok uzatmayayım lafı ben. Gece pazarına geçelim. Bu gece geldi. Yani ayın kaçı? Bugün ayın on ikisi. Yani gece geldi. Öyle diyeyim size. Hemen geçelim. Gece pazarı nerede diye soracak olursanız zaten burada domates gibi parlıyor. Kırmızı kırmızı. Girelim abi. İnşallah güzel skinler verir. Yoksa çok fena <laughs> şeyler olabilir. Neyse. Riot'cum inşallah güzel skinler gelir bana. Bu ne lan? Oğlum her renkten var. Sarı, mavi, yeşil. Yapıyor şöyle bir. Neyse. Önce yeşilleri açacağım. En son mavi ve sarıyı açacağım. İnşallah güzel bir şey gelir. Hadi bismillahirrahmanirrahim diyelim. Heh. Gele gele bu mu geldi ya? Şuna geçelim. Abi şansıma yani şimdi neyse. Abi bu ne? Bir dakika şu mağazaya gireyim abi. Şu, aynen. Şu sarıda inşallah düzgün bir şey verir. Bakın deli pop falan var. Mavi yok şu an burada, neyse. Yine biz gece pazarına geçelim abi. Şu maviyi açalım önce. Ya abi gösterişli ne ya? Abi şu an var ya burada açılanlardan hiçbirini almam. O derece. E çok kötü ya. Bu ne abi? Vandal zaten lazım değil ki. Phantom falan olsaydı. Hah, abi şans yok. Bakine. Hadi sarıcım. Hadi sarıcım. Fatih Kılıcı geldi bununla da. Ya bu diğerine göre neyse iyi biraz. Bu şekilde rastgele atıyor. Yani bana bunlar çıktı. Hemen ben diğer hesabıma geçip geliyorum. Evet arkadaşlar, ben diğer hesabıma geçtim. Şöyle hemen e, şeye geçelim biz. Gece pazarına. Bu hesabımın adı da yürüyen <laughs> cinsellik. Neyse. Mağazamda neler var öncelikle bakıyorum. Çöp, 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 çöp. Neyse. Şuraya geçelim hemen gece pazarına. Bunda sarı da yok ha. <laughs> bu, bu yine diğer iyiydi. Ana hesap iyiydi. Bu arada arkadaşlar otuz iki gün sonra bitiyor diyor. otuz iki günde çok uzun bir süre biliyorsunuz. Abi ne yaptın ya? otuz iki gün ne ya bu? Neyse. Yani bir on gün veya on beş gün olsaydı çok daha iyi olurdu. Neyse inşallah Riot bunu düşürür. Bilmiyorum yani pek de zannetmiyorum ama neyse. Geçelim abi aç, açıma.
Evet. Ne geldi? Prizma operatör yüzde otuz dokuz indirimli. Maviye geçtik. Sıradan aşağı bu sefer. Deli Pop Jutke. yüzde yirmi iki indirimli. Abi yine diğer hesap iyiydi ya. Fatih Kılıcı çıktı. Neyse buna geçtik. Buna ne verdi? Sakura Stinger. Zaten bir şey diyeyim mi? Verdiği şeyler bir çok dandik yani. Şu ne ya? Bu ne? Bu ne? Neyse buna geçelim hemen. Yani bak bir şey diyeyim. Bu, bu da iyi değil ama yani yine de alınabilir. Öyle diyeyim. beş yüz yetmiş yediye alınabilir yani. Prizma Phantom. Bak bana bu Prizmayı da vermedi ya. Phantom da vermedi bana. Hiç Phantom vermedi. Diğer hesabıma. Buna da Aristokrat Vandal geldi. Hemen bir sonraki çardan devam edelim. Evet arkadaşlar, ben yeni bir hesap açtım. Bu hesaptan hemen bir şeye, pazara girelim abi. Oo, bunda iki tane kırmızı var. Bakalım ne verecek. Bana daha hiç kırmızı gelmemişti. Şöyle bunun mağazasına bakalım ne var. İşte kırmızılarda da böyle asil falan filan çıkıyor herhalde. Neyse geçelim. Şu, şu sesi bir kısayım yani, bu böyle. Oo. Heh, böylesi daha iyi. Bu arada arkadaşlar hem açayım hem konuşayım. Bakalım ne gelecek. Heh, yine ne geldi? Convex geldi. yüz yirmi yedi indirimli. Bu arada arkadaşlar oyunu hiç para yatırmadıysanız, yani hiç skininiz yoksa yeni hesap açıp böyle yani sürekli bir hesap açın. Güzel bir skin gelene kadar bu şekilde yapabilirsiniz. Yani şu an bu iki tane kırmızı geldi mesela. Bu iki tane kırmızıdan güzel bir şey çıkacak. Bu şekilde yaparak bazısına mesela iki tane gelir, bazısına üç tane gelir. Bu şansa atıyor. Ama bizde mesela maalesef şans olmadığı için ana hesaba çıkmadı. Neyse açalım abi. Bu arada videomuza like atıp yorumlarda size hangi, e, silahların çıktığını veya kaç tane yeşil, kaç tane mavi, kaç tane kırmızı çıktığını da yazabilirsiniz. Ne geldi? Yine buzul geldi. Böyle zaten yeşilde böyle buzul, gösterişli o tarz şeyleri veriyor. Sakura yani. Bakalım kırmızıda ne geliyor? Bakalım abi. Fatih. Şey Fatih demişim. Ne Fatih ya? Asil Gardiyan. Bir an Fatih'e benzettim.
Bunda da asil mi? Ha, ah, bunda da bak. Ah. <laughs> Neyse. Fatih demiştik zaten buna. Buna da Fatih geldi. Bu şekilde hemen bir hesap daha açıp ondan da göstereyim. Evet arkadaşlar, ben yine bir, bir hesap daha açtım. İsmini de Patlat Kazım koydum. Neyse. Biraz önce demiştim ya, yeni hesap açıp e, bu skinleri alabilirsiniz diye. Almak isteyebilirsiniz daha doğrusu. İlk açtığınızda hesabı gece pazarı görünmüyor burada. Önce mağazaya tıklıyorsunuz. Sonra buraya tıklayacaksınız. Bakalım bunda ne var. Dandik dandik şeyler. Bunda yine iki kırmızı var. Önce yeşilleri açalım abi. Ardından mavi, ardından kırmızı. Bakalım neler gelecek. Aristokrat Stinger geldi. İkinciyi açalım abi. Bunda yüzde kırk beş indirim vermiş. Bayağı vermiş yani. Şu ana kadar ben en fazla bu galiba. Pek bakmadım ama yüzde kırk beş şu ana kadar en yüksek. Ya bu alınabilir mi ya? Ya, alınmaz bence ya. yedi yüz. Ha. Sakura Ares geldi. Maviye geçelim. Mavide bakalım ne verecek. Mavide yine orta düzey bir şey veriyor. Akıncı Phantom. Bu alınabilir mi? Alınabilir abi bu. Güzel yani. Hemen abi kırmızıya geçelim. Haydi bismillah diyelim. Şu kırmızıyı açalım. Asil mi gelecek? Onif Guardian geldi. Şundan acaba bıçak çıkar mı? Hemen açalım. Haydi bismillah diyelim. Aç açalım bakalım ne gelecek. Asil Guardian. Yani bilmiyorum hiç. dört tane hesabı açtık. Hiç e, asil vandal gelmedi. Ejder vandal gelmedi. A, e, yağmacı vandal gelmedi. Hiç yağmacı koleksiyonundan bir tane bile gelmedi. Ejder'den de hiç gelmedi. Bir tek asilden Guardian falan geldi. Neyse arkadaşlar, bir videomuzun da sonuna geldik. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Yorumlarda mutlaka yazın. Bana şu çıktı, şu silah çıktı falan filan. Neyse arkadaşlar, bir dahaki videolarda görüşmek üzere diyelim. Vesselam.